Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok değişik ama harika bir tarifim var. Özellikle görselliğine bayılacaksınız diye düşünüyorum. Bu konuda gerçekten yorumlarınızı, fikirlerinizi, düşüncelerinizi merak ediyorum. O yüzden yorumlarda tepkinizi görmek isterim, okumak isterim. Şimdi geçelim tarifimize. Bu tarifimizde 3 yaprak jelatin kullanacağız arkadaşlar. Sanırım artık her yerde bulunuyor ve bu konuda biraz açıklık getireyim. Kesinlikle tabii ki domuz jelatini kullanmıyorum. Yani yorumlarda çok eleştiri alabiliyorum. Yani ama herkesin aklı kendine yeter diye düşünüyorum. Dediğim gibi neyse bu küçük parantezi kapatalım. 3 adet yaprak jelatinimi soğuk suya ıslattım biraz yumuşaması için. Daha sonra 110 gram bitter çikolatam var. Bunu bıçakla biraz inceltiyorum, kesiyorum yani ki erimesi daha kolay olsun daha sonradan. Bu arada kanalım 500.000 aboneye ulaştı sizlerin sayesinde. Hepinize teker teker teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Gerçekten sizler sayesinde 500.000 aboneye ulaştım. Teker teker teşekkürlerimi sunmak istiyorum sizlere. Genelde yorumlara dönmeye çalışıyorum ama dikkatinizi çektim bilmiyorum. Son dönemde biraz bayağı yoğun bir süreçten geçtim. Ve bazı videolarımda yorumlara gerçekten dönemedim. Yani beğeni bile atamadım. Genelde bir kalp olsun bırakıyorum okuduğumun anlamanız için. Bu vesileyle sizlere teşekkürlerimi sunmak istiyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde bu kanal büyüyor. Yani hepimizin kanalı sonuçta. Evet, çikolatamı kestim, doğradım ve bir kaseye aldım. Üstüne 50 gram tereyağı ekledim. Onu bir kenara alıyorum. Şimdi bir su bardağı kremam vardı. Onu küçük bir tencereye aktardım. Ve bu tarifte süt reçeli de kullanacağız arkadaşlar. Aslında gerçek Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman yoğunlaştırılmış süt diye geçiyor. Şekerli bir tat ama evde de yapabilirsiniz. Çeyrek su bardağı kullanacağız bunu da. Kremamın üzerine aktarıyorum. Ve ocağa alıp ısınmasını sağlıyorum. Kesinlikle kaynatmıyorum arkadaşlar. Böyle arada karıştırarak ısındığı zaman böyle elimizi tavanın üzerine koyduğumuz zaman zaten fark edeceğiz. Kesinlikle kaynatmayın dediğim gibi. Sıcak olması önemli ve hemen ocaktan alınca bu arada yumuşamış olan jelatinlerimi tek tek elimle suyunu sıkarak sıcak olan kremama ilave ediyorum.
Ve sıcağı ile içerisinde eriyecek zaten. Hemen karıştırıyorum. Ve suyunu güzelce sıkmaya özen gösterin. Karıştırıyoruz artık. Bu arada konudan konuya geçiyorum ama bunu da söylemeden geçemeyeceğim. YouTube'un yeni güncellemesiyle çoğu abonelerime bildirimler gitmiyor maalesef. O yüzden videolarım bayağı düşüşte. İzlenmesi yani çok belli, yani herkese ulaşmadığı ortada. O yüzden sizlerden ricam günlük kanalıma girip bir yoklamanız. Çünkü genelde elimden geldiğince her gün video yüklemeye çalışıyorum. Böylelikle hem yorum hem beğeni yaparsanız ben de kimlere ulaştığını anlamış olurum. Jelatini de güzelce erittikten sonra çikolata ve tereyağının üzerine döküyorum kremalı karışımımı. Ve güzelce spatula ile karıştırıyorum. İçerisinde güzelce eriyene kadar, pürüzsüz bir kıvam oluncaya kadar arkadaşlar. Sizlere harika tarifler çektim arkadaşlar. Birçok yeni tarifim montajlanmayı bekliyor. Ve eminim hepsini çok beğeneceksiniz. Yani buna eminim. Çünkü ben çekerken büyük keyifle çektim. O yüzden diyorum sizlerin yorumları benim için çok önemli. En büyük destekçim sizlersiniz. Yani sizlerin o yorumları sayesinde heveslenip mutfağa giriyorum. Ve çok güzel bir iş yaptığımın farkındayım. Çok şükür diyorum. Ve en önemlisi iyi ki sizler varsınız. Çikolatamı güzelce karıştırdım. Pürüzsüz bir kıvam oldu artık. Bu haliyle çok akışkan arkadaşlar ama içerisindeki jelatin olması gereken kıvamı sağlayacak. O yüzden kesinlikle panik yapmayın. Olması gereken kıvam budur. Daha sonra küçük bir borcam alıyorum. Böyle bu şekilde 15'e 15 santim benim borcamım. Küçük yani. Daha da küçük veya daha büyük kullanabilirsiniz ama o zaman biraz daha ince düşer yani çikolatanız. Ben içerisine streç film serdim ki çikolatamı çıkartmak daha kolay olsun açıkçası. Videonun devamında göreceksiniz zaten. Bu şekilde streçimi güzelce her yerine yerleştirdim. Ve hiç bekletmeden çikolatalı harcımı içerisine dökeceğim ve buzdolabına kaldıracağım. En az 4 saat buzdolabında tutmanız yeterli jelatin işlemini görmesi için. Jelatin de artık Türkiye'de bile kolaylıkla bulunuyor diye biliyorum ben arkadaşlar. Eğer yanılıyorsam yorumlarınızı bekliyorum. Alternatif olarak agar agar da kullanabilirsiniz. O bitkisel toz jelatin yani.
Güzelce çikolatalı harcımı döktüm. Şöyle hafif sallayarak eşit dağılmasını sağlayacağım. Ve buzdolabına kaldırıyorum. Ben 6 saat kadar beklettim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde donmuş. Elleyince de belli oluyor donduğu. Streç film sayesinde kolaylıkla kalıbımdan çıkartıp bir tahtanın üzerine alıyorum. Dikkatli bir şekilde kenarlarından çeke çeke streç filminden ayırıyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi kolaylıkla ayrılıyor zaten. Bu şekilde. Ve şimdi daha düzgün görünmesi için kenarlarını çok hafif ince bir şekilde kesiyorum. Pürüzsüz kenarları olması için tabii ki ziyan etmedik. Çocuklar yedi yani o kenarları. Bizde hiçbir şey ziyan olmaz arkadaşlar. Özellikle çocuklu aileler sanırım ne demek istediğimi anlarlar. Her yaptığımız tüketilir. <laughs> Hele 3 çocuk olunca malum. Daha sonra bir cetvel yardımıyla benim kalıbım 15'e 15 olduğu için 5'er santim aralıklarla çizikler attım. Çocukların cetveliydi. O yüzden kusura bakmayın, biraz bayağı boyalı göründü ama kesinlikle çikolataya tektirmedim bu arada. Gelebilecek yorumlara açıklık getireyim. Ve dikkatli bir şekilde tek bıçak darbesiyle kesiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kesiliyor. Kalıp gibi çok güzel donmuş. Donmasına rağmen böyle muz kıvamında, böyle köpük köpük bir kıvamı var yerken arkadaşlar. Harika bir lezzet. Yoğun çikolatalı. Gerçekten çok güzel. Özellikle kahvenin yanına harika yakışan bir tarif oldu. Dilerseniz daha küçük şekilde de kesebilirsiniz veya aparatlarla da kesebilirsiniz şekilli olmasını istiyorsanız. Kesim olarak çok güzel kesilir çünkü gördüğünüz gibi güzel donmuş. İlk başta bir spatula ile tabağıma aktardım ama daha sonra elimle devam ettim. Çünkü çok güzel bir şekilde dediğim gibi donmuş. Sorunsuz çıkıyor yani. İlk başta geniş aralıklarla yerleştirdim servis tabağıma. Daha sonra düzeltme yaptım daha şık görünmesi için. Şimdi size yakın çekimle iç kısmını göstermek istiyorum. Gerçekten harika olmuşlar. Ve elimle kolaylıkla çıkıyor. İçi böyle köpük köpük arkadaşlar. Çikolata seviyorsanız bu tarifi kaçırmayın derim. Harika ötesi. Ve servis etmeye hazır hale geliyorlar artık. Dediğim gibi ben daha sonra daha sık yerleştirdim onları daha güzel görünmesi için.
Aralarında yarım santim kadar ancak bir boşluk bıraktım arkadaşlar. Bu şekilde. Ve daha sonra üzerine kakao serptim. Görünüşü daha da güzel oldu ve lezzet olarak da çok güzel yakıştı kakao yani. Tabii ki şekersiz kakao, böyle keklere kullandığımız kakaodan kullandım. Her yerine kakao da serptikten sonra artık servis etmeye hazır. İç kısmını göstermek istiyorum sizlere birazdan kaşıkla. Ve bu arada artık sizlere veda etmenin zamanı geldi. Dediğim gibi lütfen benden desteğinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla kendinizi gösterin arkadaşlar. Ben de bu şekilde kimlere videolarımın ulaştığını anlamış olurum. O yüzden şimdiden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar deyip bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.